Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Anlık bir bildirim geldi, kafam ambale oldu, çalışmadı benim. Yeni bir Minecraft videosuyla, oğlum bu arada bunların canı çok azalmış ya. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu şeyler var da bunları kullanmayacağız. İskelet bloğu, kemik bloğu. Sizi şimdi size hemen bir etrafı göstereyim. Görüyorsunuz böyle bir ağaçlandırma projesi yaptım. Her yer böyle bir, oha monolit daha yeni yükleniyor. Ağaçlandırdım böyle etrafı. Hemen bir gezelim ya. Bir orman gibi bir yer oldu. Hemen bir göstereyim size. Nasıl bu kadar ağaçlandırdım? Hemen söyleyeyim işte. Bunu kesiyorsun. Bundan mesela on iki tane fidan düşüyor. Hem bunu şey yapıyorsun, etrafa da yayıyorsun. Yani kesip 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 zaten hayvan gibi ağaç birikti. Onu da göstereceğim. Kalasları göstereceğim sandıktaki. Burada da işte kırılmaz iki ipeksi dokunuş, bir de verimlilik ikilik bir tane kazmamız var. Hemen bunun da ne demek olduğunu göstereceğim size birazdan. Hemen bekleyin. Hemen göreceksiniz. Şöyle bakın şu. Ne oluyor lan? Biri hasar alıyor. Şimdi hemen şöyle gidiyoruz. Ne, şunu göstereyim hemen ilk önce. Gördüğünüz gibi ağaçları kese kese bu kadar çam kütüğü birikti. Geri kalan aslında daha çok vardı. Onları da çubuk yapıp köyleri sattım. Zümrüt aldım. Zümrütle de böyle bir şeyler aldım falan. Öyle şeyler. Bunları geç. Neredeydi onlar? Burada mıydı? Bu kadar da taş bloğumuz var. Ee, bunlar bugünkü projemiz için gerekli olan eşyalar. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bunların hepsini şöyle bir gönderelim. Bunları kalemizin artık final etabına ulaşmasını için kullanacağız. Kalenin en dış duvarlarını çekeceğiz ve kapayacağız etrafını. Ondan sonrası komple artık iç tasarım falan olur. Yani artık kalenin ana binasını bitiriyoruz. Bunun dışında kalenin yani yanına küçük binalar, küçük eklentiler falan yapılabilir de kalenin esas ana hattını bitireceğiz. Yani. Ama için tabii şimdi yapmamız biraz imkansız. O yüzden sadece dışını yaparız. Yani budur. Hemen koyalım. Taş tuğla. İpeksi dokunuş da çok iyi ya. Valla bunları hiç eritmemize gerek kalmıyor. İpeksi dokunuş kazma, kürek de yapacağım pardon, ne kazması. Kürek de yapacağım, onunla da işte bir şeyler yaparız. Belki endi yeşillendiririz. Öyle bir şey yapmam bu arada. Enderman'ler çalıp çalıp durur. O yüzden hiç gaza gelme. Öyle bir şey yapmayacağım. No. Ama belki Nether'a böyle değişik bir proje yapabiliriz. Tamam. Şimdi ilk önce ana... Oha ne ara akşam oldu be. Uyuyalım biz. Bu arada odaya bir değişiklik getirdim. Nasıl olmuş? Bunlar boş zaten. Böyle bir dekoratif şeyler yaptım. Nasıl olmuş? Bence güzel bu arada. Şöyle durun. Bu arada artık zırhı giymiyorum fark ettiyseniz. Çünkü kırılıyor hemen. Çok canı gitti. Onları bir tamir basarız ama onu, o gelene kadar, o vakti gelene kadar. Şimdi ilk önce hattı çekelim. Tamam mı? Bizde şey var mı? E, makas yok. Bir makas alalım. Çünkü e, yaprakların olduğu yerleri de keseriz. Direkt oraya duvar öreriz. Hiç kasmaya gerek yok. Gel bakayım. Pandamız da reis ya. At da şeyde kaldı. End'in oradaki yerde kaldı. Bir yerde bir lama sürekli hasar yiyor bak bak. Bu lavuklar bir Allah ben dedim.
Ee, şimdi burayı <coughs> burayı toparlayıp durun lan, oyun kastı. Toparlayıp duvar yapacağız. Duvar burası da olur. Duvar bir şuraya kadar gelir. Şuraya kadar. Aynen. Şöyle hızlı hızlı. Bu yaprakları da depolarız artık, ne yapalım. Gel bakayım kardeşim. Abi kalemiz çok güzel olacak yalnız. Ha, buranın alt taşmış lan. Şimdi fark ettim. Burayı hiç görmüyoruz ya. Şunları topla. Oğlum niye almıyorsun ya? Envanter mi dolu? Yo değil. Envanteri de açmıyor ki çünkü. Böyle glitchli glitchli. Oyunun yeni güncellemesi çıksın da bari yeni şeyler yapalım ya. O yeni biyoma falan gideriz. O yaratığı buraya falan getiririz öyle. Değişik şeyler yaparız. Daha çıkmıyor. Hardcore güncellemesi gelecek bu arada PlayStation edi- edisyonlarına. O yüzden Hardcore serisine de başlayabiliriz yani. Kırıldı. Tamam, buradan hazır kırılmışken duvarı da buraya kadar getiririz. Tamam. Şimdi şu şu. Kaç blok yüksekliğinde olacak? Şu avlu kadar yaparız. Başlayalım. İlk önce ilk blok tek blok yüksekliğinde yapalım ki hatları görelim. Ama burası en dış saf ya. Oraya iki blok yok, yapmaya gerek yok ya. Yakın. Zaten şuraları aydınlattık ya. Buradan yaratık gelemez. Burada altmış dört blok bitti bile. Belki yetmeyebilir bu üstümüzdekiler ama yetmeyecek büyük ihtimal de. Biz yine de şimdi ana hattı çekelim de sonra bakarız. Tekrar zaten kazmaya bak. Yeni bir kazmamız var. Bundan önce kırıldı, kırılana kadar kazdım. O yüzden bol ya. Bizde zaten elmas da bol, şey de bol, büyü de bol. Budur yani. Artık kalemizin final etabı. Dışında böyle tabii dekore ederiz. Şimdilik bir şey eklemeyeceğim dışına da sonra şuradaki gibi böyle dekoratif şeyler yaparız elbet. Tam buradan gitsin mi? Tam buradan gitsin bence. Avlunun da etrafında boş bırakırız. Oraya da belki yeni odalar falan yaparız. Burası bu arada hep üstü kapalı falan oda gibi olacak her yer. Çünkü kale abi burası. Kalemiz be. Tungsten Stud. Çok güzel ya valla. Respect. Tam bir öyle bir kale yani. Ana hatta da harita çıkarıp haritadan bakalım bir nasıl olmuş diye. Şimdi burası şablon gibi bir şey. Bak buradan gidiyor. Bu arada şu demir golem de burada duruyor sürekli ya. Reis ya, helal olsun ona. Ben çok seviyorum onu. Demir golemlere saygı sevgi. Adamlar ya. Ha, bir blok geriden gelmişiz. Siktir et, tamam. O bloğu şey yaparız. Oraya meşale koyarız. Ay meşale diyorum ya, yaprak koyarız. Yalnız kedim geldi şu an koltuğumu tırmıklıyor. Yapma lan.
Tamam yapma dedim, yapmayı bıraktı. Vay be. İnsan dili konuşan kedi. Verimlilik kaç bunun? iki mi? iki ne ya? iki ne ya? Benim bir ara kaçtı? üç müydü? Çok da yüksek değilmiş. Tamam şimdi haritaya gidelim. Ha, ne oluyor lan? Bak bak. Allah'ım ya. Şu oyunda. Ne haber delim go-, demir golem? Aa kedi var. Bak. Yatakları falan. Bunların yataklarını bir tık böyle yana aldım. Çünkü bazıları şey duvarın dışına çıktı. Sonra benim içeri sokmam gerekti. Uyan, uyandıklarında galiba glitchleniyor, duvarın diğer tarafına geçiyorlar. O yüzden onu öyle ben toparladım yani. Siz şey yapmayın. Ha, bu arada buraya da bunu ektim. Gidiyor bu. Sonsuza kadar gidecek. Bunu şey gibi kullanabiliriz bakın. Böyle ağaçların üstüne çıkmak için kullanabiliriz. De. O daha uzasın ya. Onun daha yolu uzun. Avlumuz da çok iyi. Ben bu avluyu çok seviyorum ya. Baksana abi. Çok kral bir avlu. Şimdi haritaya gidelim. Haritadan nasıl gözüküyor diye bakalım. Bu arada buraya şunu koydum. Envanterimizde varmış. Envanter değil, sandıkta varmış. Ben de dedim değerlendirelim biz bunu. Sonra yalnız piramit çok iyi ya. Ben piramidin etrafını böyle yol yaptığım videoda mı yaptım, video dışı mı yaptım hatırlamıyorum. Tamam bak. Hadi. Gel abi. Buraya da lazım. Yalnız dev gibi olacak lan. Böyle dikdörtgen dev gibi bir kale olacak. Hadi bakalım oğlum. Piramidin yanında yalnız. Piramit bunun yanında küçücük kalacak lan. Bir de biraz daha yükselteceğiz tabii bunu. Avlu kadar yükseltiriz. Ondan sonra belki böyle kuleler gibi şeyler çıkarız da onlar tabii sonraki etaplar için. Camları sonra koyalım. Yani bence camları sonra koyalım. Aynen camları sonra koyarız. Hatta hiç cama bile gerek yok. Gerektiği yerde cam koyarız. Şimdilik. Zaten dışına böyle dekorasyonlar falan böyle değişik. Yapraklardan böyle değişik dekorasyonlar falan yapacağız. Böyle şekil şeyler olacak ya vallahi böyle. Kalemizi artık iyice son seviyesine çıkartalım istiyorum. Hep böyle emekleme etabında gibi gözüküyordu artık. Ondan kurtulalım böyle. Görüntüsü böyle bir uçsun. Abi ilerle ilerle ilerle. Sonra şimdi arkadaşlar siz K S I'nin yeni şarkısını dinlediniz mi? Abi Tikofit diye böyle leş gibi bir şarkı çıkarmış. Ağladı mı? Ne yaptı oğlum? Can, neydi? Videoda mı ağladı? Nerede ağladı? Ama izlemedim ağladı da şey ki. İzleyeyim lan aslında şimdi. Hazır aklıma gelmişken ama o kadar kötü bir şarkı çıkarıyorsan da ağla be bir zahmet zaten ya. O ne oğlum? Ya bu nedir ya? Ben bile lan Paşa Dede zamanında ben de rap şarkısı çıkarmıştım. Hatırlıyorsunuz mu? Hatırlayan kesin yoktur. Ama Paşa Dede zamanında benim bir rap şarkım vardı. Şu an Lost Media. Komple video silindi ve hiçbir yerde kaydı yok. O yüzden o rap şarkısı hakkında ben sadece belki eski tabletlerimden birinde onun sözleri ve fon müziği, fon müziğini biliyorum. Fon müziğini kaydettim YouTube'da oynatma listelerinden birine.
Ve sözlerini de bulabilirsem belki söylediğim video olmasa da sözleri ve arkadaki fon müziğini size göstererek o havayı, ortam yaşatabilirim. O belki de A I'ya kendi küçüklük sesimi çı-, şey yaptırıp, recreate ettirip kendime küçüklük sesimi söylettirebilirim A I'ya. Yalnız bak bu, bu proje çok iyi ama bunu bir ara yaparız. Şimdi değil yani. Yani şimdi çekilin abi, çekilin işte ya, ne kasıyorsunuz? Oha, koymamış lan bloğu. Tam buradaki blokları alabiliriz artık, zaten burada duvar var. Bunun bir üst yerinde yok da orayı salla. Kaz abi kaz. Bize de zaten bedava blok çıkıyor buradan. İpeksi dokunuşla biraz daha taş kazalım. Bu hiç yetmedi. Demek ki birkaç kazma kırmak lazım. Şuradan abi gel bakayım. Yetecek mi otuz tane blok? Yeter herhalde ya. Yetti. Güzel. Yalnız piramit, piramidin içini doldurdum ben bu arada ışıkla. Ona piramidin içine de bir gidip bakalım mı ya? Mısır piramidi. Hemen gidelim ya hadi. Hadi piramite gidelim. Aa, benim havai fişeklerim bitmiş. Yürüyerek gideceğiz, yapacak bir şey yok. Havai fişeklerimiz bitmiş çünkü. Yalnız kalenin bu kadar büyük olduğunu düşünsene, çok iyi olacak. Böyle şu yol var ya, bu patika gibi yol. Bu patika yolu böyle çakıl taşı falan gibi değiştiririz ya da kırık taş falan koyarız. Bu şey gibi olur böyle. Kalelerin içinde böyle tam bir yerden bir yere geçerken avlu gibi yerler olur ya. Yani öyle boşluk böyle. Oralar gibi yaparız. Bu arada şuraya inek gitti, kayboldu lan. Gördünüz mü? Abi. İnek, kaybolan inek, ışınlanan inek gördük. Burada şöyle bir ağaç denedim. Nasıl olmuş? Ya işte çok salla. O durdu öyle, kaldı orada. Şöyle şuraya da kapayım da ışık iyice şey olsun. Bakın. Elytra ile havai fişeklerimi kullanarak böyle çıktım buraya. Aydınlattım. Bu ses ne lan? Duyuyorsunuz mu sesi? Duydunuz mu lan sesi? Değişik bir ses geldi yalnız. Böyle şey gibi varil yuvarlama sesi geldi. Piramite de çıkalım ya. Ben bu piramidi, bu video biraz eğleneyim şu piramitle. Yalnız aa bakın şuralara böyle e, meşalelerden böyle yol yaptım. Orada da bir yürürüz, durun. Kaleye bakacağım şimdi. Vay be oğlum. Yalnız surun içinde sur gibi olmuş. Yani biz burayı kapayacağız tabii. Şey gibi olacak. Demek ki bak şu kadarlık e, bir buçuk satır bu kadar. iki blok yapıyor. O zaman bizim bir vallahi bir iki, iki envanter doldurmamız gerekecek. Bayağı bir taş kazmamız gerekecek yani. Yalnız baksan kuleye bak ya. Bak bu yolda böyle oldu. Ağaçlar mağaçlar var. Böyle bir etrafı da göstereyim, video dışında yaptığım küçük şeyleri de. Yalnız bu orman bayağı güzel oldu ya. Baksana böyle etraf dev gibi ağaçlarla çevrili. Güzel oldu vallahi. Ha bizim bu arada kapı yapmamız lazım lan buraya. Biz kaleye nasıl gireceğiz abi kapısız?
Ha, bu arada tamir var kılıcımızda. Keskinlik üç var bir de. O vardı zaten. Ama tamir de geldi. Hatta dur tam şöyle karşısına yapalım mı? Yalnız ulan bu kale yaptığımız günü hatırlıyorum. O kale yaptığımız gün, yani bu kale yaptığımız gün hiç böyle bir şeyle sonuç, sonuçlanacağını bilmiyordum lan. O kadar değişti ki base hakikaten. İlk başladığımızda şurada ucundan gözüken ev vardı. O böyle değişti değişti buralara kadar geldi var ya oğlum. Kale yaptık. Kale hakikaten kale oldu. Hakikaten çok değişik şeyler ya. Çok iyi. Ben şöyle şuradan bir... Bu arada bir sonraki bölümde kale değil başka bir şey yapacağız. Belki kendimize böyle bir ev yaparız. O da hani bir değişik bir şey olsun. Çünkü biraz da ev yapmak istiyorum. Hep böyle kaledir maledir büyük projeler yapıyoruz. Biraz böyle küçük minimal böyle ev yaparız. Böyle o ev orada durur. Yani o bizim orada hobimiz gibi orada dursun ya. Allah'ım ya. Bu, ne oldu abi bu oyuna? Şöyle. Güzel. Ha dur şöyle. Eskiden şöyle bir... Aa var hala bak. Tam aynı anda zıplarsan ortasına geliyorsun. Kapıyı şöyle yapalım. Kapıyı da kapa. Of çok iyi ya. Abi kalemiz çok güzel oldu. Kalemizde de ölmemiz imkansız. Sadece fantomların falan gelip öldürebilmesi var. İmkanı var. O da yani çok düşük. Çok düşük. Bunları şöyle atalım o zaman, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.